Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün arkadaşlar kargo geldi bir tane. Zaten başlıkta da görmüşsünüz, Pokemon kartı. İlk defa bu kanalda kart açılımı yapacağım. İnternetten sipariş ettim. Bir ay oldu herhalde. Şimdi geldi. Bunu açacağız. Pokemon kartları 100 tane VMAX kart. Evet, açacağız bakalım bugün. Bir dakika, şurasını göstermeyeydim iyiydi. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir güzel bir kutuya koymuşlar böyle. Bunu koyayım kenara. Bunu nasıl açacağım şimdi? Bir dakika, zarar vermeden açayım ben bunu. Arkadaşlar bıçağı aldım bu arada. Paketi açarken de size bir şey anlatacağım. Uzun zamandır video gelmiyordu. En son gerçek hayatta mega kutu açılımının videosu atmıştım. Onda da şeydi zaten. Onda da konuşma yoktu. Çok kısa bir videoydu. Kartlarımızı çıkarttık, gördüğünüz gibi burada 100 tane VMAX kartı. Şunu da koyalım. Okul açıldı burada. Sanırım Türkiye'de de açıldı bazı yerlerde. Artık video atamayacağım. Bunu da zaten annemin telefonuyla çekiyorum. Bu videoyu. Tabletim yok. Ama uzun zaman video gelemeyecek yine. Bilmiyorum. Evet, 100 tane VMAX kartımızı açıyorum. Açtım. Wow, yeah. Oh, gözüküyor, bir dakika. Şöyle yapalım. Abi hep videosunu izledim. Yani hep izledim. Bir şey kalmadı. Evet, burada Rhyperior V var. Ama bir dakika. Biz VMAX sipariş etmiştik ve burada Tag Team de var. Biz 100 tane VMAX sipariş etmiştik. Neyse. Neyse, bir dakika, şunları bir düzelteyim bir. Şunların hepsini bir düzelteyim. Yani bak, ben hep böyle hep heyecanlı olduğum şeylerde, böyle sabırsızla beklediğim şeylerde hep böyle bir sıkıntı çıkıyor. Ne yapalım işte. <laughs> Bir dakika. Tam bunların hepsi düz. Şöyle düzeltelim. Şimdi göstermeye başlayalım. Rhyperior V, Mi V, Vikavolt V, Centiskorch VMAX, Baya bu arada arkadaşlar bunlar sahte tabii ki. Gerçek değil. Parıltılı da sahte. Centiskorch V, Houndoom V, Charizard V Max, Charizard V, Butterfree V Max şöyle. Hem V Max'ini koymuşlar, arkasına da V'sini koymuşlar. Biz oradan 4 çeşidi vardı. 100 V, 100 GX, 200 GX ve 100 tane VMAX vardı. Biz 100 tane VMAX aldık ama ne hikmetse hiç 100 VMAX yok burada. Butterfree V, Salamence V, Galarian Stunfisk V, Scizor V Max, Scizor V, Eternatus V Max, Eternatus V, Grimmsnarl V Max, Grimmsnarl V, Crobat V, Galarian Slowbro V, Milotic V, SQ V, Inteleon V Max. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen şöyle Inteleon V Max'te kalmıştık. Netleyeyim. Inteleon V, Cinderace V, Ninetales V. Bir dakika, Cinderace'in VMAX kartı var. Büyük ihtimalle ileride çıkar. Eldegoss V, Rillaboom VMAX, Ups. Rillaboom V, Salamence VMAX, Falinks V, Malamar V, Malamar VMAX, Dragapult VMAX, Dragapult V, Pincurchin V, Toxtricity VMAX, Toxtricity V, Ups, Boltund V, Cinderace VMAX, Stonjourner VMAX, Lapras VMAX, Lapras V, Victini V, Celebi V, Dhelmise V, Dubwool V, Copperajah VMAX, Copperajah V, Sandaconda V, Stonjourner V, Regirock V, Wobbuffet V, Morpeko VMAX, Tapu Koko V, Keldeo V, Snorlax VMAX. Ben şey sanıyordum. Aklıma gelmişken söyleyeyim. 100 tane VMAX kartı var ya, onların hem 50 tanesini hadi 50 çeşit normal VMAX kartı olsa diğer 50'sine de o kartların Rainbow Rare'ini koyarlar. Hadi yani. Niye böyle oldu bilmiyorum yani. Snorlax V. Ama zaten şey yaparız.
Söyleriz. Paramızı ya geri alırız ya da başka bir şey sipariş ederiz. Zacian V. Evet, tag teamlere geldik. Blastoise ve Piplup GX, Solgaleo and Lunala GX, Arceus and Dialga and Palkia GX, Espeon and Deoxys GX, Togepi and Cleffa and Jigglypuff GX, Reshiram and Zekrom GX, Naganadel and Guzzlord GX, Mega Lopunny and Jigglypuff GX, okuyamıyorum. Venusaur and Snivy GX, Charizard and Braixen GX, Muk and Alolan Muk. Benim GX kartlarında en sevdiğim kart bu sayılır. Raichu and Alolan Raichu, Rowlet and Alolan Exeggutor, Umbreon and Darkrai, Reshiram and Charizard, Muk and Alolan Muk, Eevee and Snorlax, Slowpoke <laughs> and Psyduck, Rowlet and Alolan Exeggutor, Reshiram and Zekrom, Naganadel and Guzzlord, Reshiram and Charizard GX, Raichu and Alolan Raichu, Muk and Alolan Muk, Garchomp and Giratina, Mega Sableye and Tyranitar, Raichu and Alolan Raichu, Rowlet and Alolan Exeggutor, Mega Sableye and Tyranitar, Arceus and Dialga and Palkia, Mega Lopunny and Jigglypuff, Vileplume. Vileplume GX. Bu tek kart mı? Bir dakika. Aa evet, bu tek kart. Bu tag team değil. Garchomp and Giratina GX, Mewtwo and Mew GX, Venusaur and Snivy GX, Mega Sableye and Tyranitar, Slowpoke and Psyduck, Charizard and Braixen, Solgaleo and Lunala and Blastoise and Piplup. Bu kadar. Hiç umduğum gibi bir açılış olmadı yani. Zaten biz mesaj göndeririz herhalde. Yenisini de alırız. Ama onun videosunu çekmem büyük ihtimalle. 100 tane VMAX bekliyordum. Yani en azından bir tane Rainbow Rare olsaymış bari. Bir sürü aynı tag team kartlarından vardı. Mesela Slowpoke and Psyduck'tan 3-4 tane. Hele şu Mega Sableye and Tyranitar kartından bir sürü vardı. Onun yerine bir tanesinin Rainbow'u olabilirdi. Neyse. Hiç umduğum bir açılış olmadı yani cidden.
Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir de ben hiç beğenmedim cidden. Uf, sinirim bozuldu. Moralim bozuldu. O kadar bekledim heyecanla. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın istiyorsanız yani şu an sinirim bozuldu. Neyse, bay bay.